Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market dokuz Haziran iki bin yirmi üç aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlayacağım. İnanın bu katalogda çok güzel fırsat ürünleri var. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. altmış beş inç Android L E D T V geliyor, Digital marka. Satış fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira olacak. elli inç Android L E D T V yine Digital marka. beş bin yedi yüz doksan dokuz liradan satılacak. Smart Drone geliyor. Satış fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Gaming Mouse doksan dokuz T L. Işıklı Gaming Mousepad geliyor. Çok güzel bir ürün. yüz doksan dokuz liradan satılacak. PlayStation dört oyun kolu üç yüz yirmi dokuz lira. Araç içi telefon tutacağı elli dokuz lira. Oto çakmaklık geliyor, çoklayıcı kırk iki liradan satılacak. Hızlı cila yirmi dokuz buçuk lira. Araçlarımızın da bakımını yapmak gerekiyor. Çeyiz paketi geliyor. dört parça iki bin beş yüz doksan dokuz liradan satılacak. Tek fiyat çelik ürünleri adet fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Sütlük elli dokuz liradan satılacak. Yuvarlak çerezlik geliyor. altmış beş lira. Çay tabağı altılı seksen dokuz lira. Cam elma şekilli kupa, bu da altılı elli beş lira. Dekorlu meşrubat bardağı yirmi iki buçuk lira. İki katlı kurabiyelik geliyor. yetmiş dokuz liradan satılacak. Basmalı otomatik çırpıcı otuz dokuz buçuk lira. Silikon ürün çeşitleri adet fiyatları on yedi buçuk lira olacak. Kapaklı mikser kabı yirmi dokuz buçuk lira. Kelebek kapaklı cam şekerlik yirmi altı buçuk lira. Kapaksız kavanoz adet fiyatları altı buçuk lira. Mandal çeşitleri yirmili on beş lira. Sıvı sabunluk elli dört buçuk lira. Kaymaz banyo taburesi kırk beş lira.
Baharatlık geliyor. Adet fiyatları on yedi buçuk lira. Saplı bölmeli düzenleyici sepet on dokuz buçuk lira. Kaşıklık on sekiz buçuk lira. Yumurta saklama kabı on sekiz buçuk lira. Büyük boy valiz beş yüz doksan beş lira. Küçük boy valiz üç yüz kırk beş lira. Erkek spor ayakkabı iki yüz otuz dokuz lira. Kadın sandalet yüz kırk beş lira. Kadın erkek çocuk terlik çeşitleri elli dokuz lira. Kadın spor ayakkabı iki yüz dokuz lira. Kadın eşofman alt seksen dokuz lira. Kadın kapri pijama takım yüz yirmi dokuz lira. Erkek modal tişört altmış dokuz lira. Yazma çeşitleri otuz dört buçuk lira. Sineklik yaması on dokuz buçuk lira. Kapı önü paspası otuz yedi buçuk lira. Kadın ayakkabı kutusu yirmi iki buçuk lira. Masa örtüsü otuz dört buçuk lira. İkili havlu set kırk dokuz buçuk lira. Tek kişilik nevresim seti iki yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti iki yüz seksen dokuz lira. Kontrollü bisiklet üç yüz doksan dokuz lira. Oyuncak neşeli evim altmış dokuz lira. Oyuncak piknik seti altmış iki buçuk lira. Konuşan nazlı bebek yüz otuz dokuz lira. Oyuncak güzellik seti kırk dokuz lira. Puzzle City seksen dokuz lira. Hafıza oyunu kırk beş lira. Oyuncak hava araçları kırk dokuz buçuk lira. Karma hikaye kitapları on iki buçuk lira. Köpük balon altı buçuk lira. T R T lisanslı balonlar on iki lira. Bereketli alışverişler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.